Arslan Bulut, Öcalan'a verilen güvence belli oldu. P K K terör örgütünün başı Abdullah Öcalan, örgüte yakın bir basın sitesi aracılığıyla ilk kez videolu olarak açıklama yaptı. Öcalan özetle şöyle dedi. Varlık inkarına dayalı ve ayrı devlet amaçlı P K K hareketi ve dayandığı Ulusal Kurtuluş Savaşı stratejisine son verilmiştir. Varlık tanınmış, dolayısıyla ana amaç gerçekleşmiştir. Sürecin geneli olarak silahların gönüllüce bırakılması ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yetkili ve kanunla kurulması düşünülen kapsamlı komisyon çalışması önemlidir. Kısır mantıklı, önce sen ben kısırlığına düşmeden adımların atılmasında dikkat ve hassasiyetin gösterilmesi şarttır. Atılan adımların boşa çıkmayacağını biliyorum. Samimiyeti görüyor ve güveniyorum. Herkesin üzerine düşeni yapması, barış ve demokratik toplum hedefine ulaşılması, pozitif entegrasyonalist bir perspektifle mümkündür. Tüm anlatılanlardan çıkarılan sonuç, P K K ulus devletçi bir amaçtan vazgeçmiş, bu temel amaçtan vazgeçişle birlikte temel savaş stratejisinden de vazgeçmiş, varlığını sona erdirmiştir. Gelinen tarihi noktanın daha da ileriye götürülmesi beklenmektedir. Silah bırakma mekanizmasının kurulması süreci ileri taşıyacaktır. Yapılan silahlı mücadele aşamasından demokratik siyaset ve hukuk aşamasına gönüllüce geçiştir. Bu bir kayıp değil, tarihi bir kazanım olarak değerlendirilmek durumundadır. Bu açıklamadan P K K'nın ulusal kurtuluş ve ulus devlet kurmak gibi hedeflerinden neden vazgeçtiği net olarak belirtilmese de Öcalan'ın mecliste kurulacak komisyondan umutlu olduğu anlaşılıyor. Yalnız Öcalan, barış ve demokratik toplum hedefine ulaşılması pozitif entegrasyonalist bir perspektifle mümkündür derken neyi kastettiğini net olarak açıklamıyor. Bunu açıklarsa sürecin sona erebileceğini görüyor olmalı. Öyleyse neyi kastediyor? Bana göre çok net. A B D Büyükelçisi Barak neyi kastediyorsa onu kastediyor. Barak, benim için İzmir, Yahudilerin, Müslümanların, Hristiyanların bir arada yaşadığı, bu toplulukların harmanlandığı bir örnek. Bu tüm dünyada ve Orta Doğu'da olması gereken bir durum. Bence Türkiye tüm bunların merkez noktası olabilir. Suriye'de gördüğünüz üzere, Suriye'de olanların büyük bir kısmı Türkiye ve liderliği sayesinde gerçekleşiyor. Osmanlı İmparatorluğu'ndaki millet sistemi, yüzlerce yıl farklı grupların merkezi sistemde varlıklarını sürdürmelerine imkan verdi demiştim. Öcalan'ın demokratik konfederalizm dediği proje de bu zaten. Yani ulus devletten vazgeçen sadece P K K değildir. Öcalan, A K P ve M H P'nin de A B D dayatmalarını kabul ederek ulus devletten vazgeçtiğini gördüğü için umutlu. Bu sebeple yolları Büyük Orta Doğu Projesi'nde, yani Büyük İsrail'de birleşiyor.
Vazgeçmedilerse ne diye kanlı bin dokuz yüz yirmi üç darbesi diyen kişi hakkında en küçük bir işlem bile yapılmadı? Cumhuriyet'in kuruluşu ile bir sorunları olmasa P K K'nın silah bırakma bildirisinde Lozan ve bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası öncesine dönülmesinden bahsetmesi ve Kürtlere soykırım yapıldığı iddiası memnuniyetle karşılanır mıydı? Öcalan bu video ile örgüte taleplerimiz mecliste yasalaştırılacak. Silahlı mücadeleyle ulaşmak istediğimiz hedeflere meclis kararıyla meşru yollardan ulaşacağız. Sakın yanlış bir şey yapmayın demiş oluyor. Tayyip Erdoğan ise iki bin yirmi üç ve Türkiye Yüzyılı vizyonu ile değil de eski paradigmalar ile devam etsek bu noktaya gelemezdik. Terör sorununun ortak akıl, ortak vicdan, tek vatan, tek bayrak temelinde çözüme girmesini memnuniyet ile karşılıyoruz. Meşru yollar varken başka yol aramak sadece akıl dışı değil, zamanın da ruhuna aykırı. Güven, huzur, refah içinde yaşamak ancak milletçe birlik ve beraberliğimizi güçlendirmekle, kendi yolumuzu çizmekle mümkün demişti. Erdoğan'ın eski paradigma dediği Türkiye Cumhuriyeti'nin bin dokuz yüz yirmi üçteki kuruluş felsefesidir. Öyle değilse kurucu anayasa ne demek? Yeni bir milli kimlik ne demek? Öcalan'a bu konularda yeteri kadar bilgi ve güvence verildiği anlaşılıyor.